Herife bak be. Kızımı elimden aldı resmen.
Mahur Hanım öyle bir şey yapmaz Aziz Bey.
Daha ne yapacak Sadık?
Biraz kırgın, biraz kafası karışık, zamanla geçer.
Yok. Bunların hepsi o Maraşlı'nın başının altından çıkıyor. Hepsi. Ama görecek gününü. Çok fena görecek.
Beyim bir şey söyleyeceğim ama şimdi sırası mı bilmiyorum.
Söyle.
Ömer'in cesedi, ceset demeyelim, ceset meset kalmamıştır ya ortada. Kemikleri diyeyim. Onları oradan almak lazım.
Ne saçmalıyorsun sen Sadık?
Beyim bu iş kurcalanmaya başladı. Korkuyorum. Çorap söküğü gibi gelecek ardı. Bu savaş iti peşimizi bırakmayacak.
Sen amma korkak çıktın be. Ulan kendi gölgenden korkar oldun.
Beyim bahçede ceset var. Biri bulursa rezil rüsva oluruz. O da yetmez, hapislerde çürürüz.
Kim bulacak yahu? Saçma sapan konuşma.
Bulurlar. Bu savaş ne yapar eder bulur, çıkartır onu.
Benim evime gelecekler, bahçemdeki... Bana bak, ben esas senden korkmaya başladım. Demek başımıza bir iş gelse bülbül gibi şakıyacaksın.
Ne bileyim beyim, bulaştık bir işe, korkuyorum elbet. Bu yaştan sonra...
Unut bunları Sadık. Her şeyi unut. Çeneni de sıkı tut. Anladın mı beni?
Peki beyim, peki. Kızmayın.